Şu anda şu dönemde küresel salgınla boğuşurken dünyamız ve ülkemiz toprağın kıymetini her geçen gün daha çok hissettiğimiz şu dönemde yapılmayan bir şeyi daha yapıyoruz. Bu memlekette herkes yer alacak. Parası olan olmayan fark etmez. O açıdan ekranlarda bizi izleyenler vereceğimiz telefon numarasıyla yerinizi ayırttırın. İlk 100 kişi. Çok özel, çok farklı bir kampanya. 0212.
Efendim 450 10 24. Evet, Engin Gayrimenkul bu sezon içerisinde, yani pandemi sürecinde sizi toprak sahibi yapmak için çok uğraştı, çok gayret etti. Zararına satışlar yaptı ama biraz sonra dinleyeceğiniz kampanya kampanyaların kampanyası.
Salgın döneminde şahsımızı, firmamızı, ekip arkadaşlarımızı arayıp ya biz de bir toprak istiyoruz. Bir karış olsun bizim de olsun. Şu dönemde o kadar çok toprağa ihtiyacımız var ki diyen çok kıymetli canlar, yoldaşlar, ekran başındakiler. Yıldız NTV şu an bir şans. İlk 100 kişiye özel bambaşka bir kampanya. En son 2018 yılında yapmıştık. Sıkı durun. Çünkü 100 kişi Avrupa'da, Anadolu'da nerede bizi izliyorlarsa 0533 714 14 WhatsApp hattımız. Çünkü bu numaralarda ilk 100 kişi faydalanacak ve ilk 100 kişi gerçekten bu dönemde, şu dönemde bile yapılmayan bir şeyi, olmayan bir şeyi yapıyoruz. Kaçırmayın diyoruz. İlk 100 kişiye Kırklareli bölgesinde Pehlivanköy ilçesi, Pınarhisar ilçesi, Babaeski ilçelerinin tamamını kapsayan mahalle ve köylerinde 250 metrekareden 566 metrekareye kadar 19.900 TL'den 35.000 TL'ye kadar aralıkları söylüyorum. Peşinatsız. Peşinatsız kampanya ilk 100 kişi. Türkiye Cumhuriyeti'nde şu anda bu videoyu izleyen kim varsa sosyal medyada olsun, ekranları başında olsun, hemen eşinizi dostunuzu arayın. Tamamı peşinatsız. Efendim 10 bin lira getir kalan 20 ay demiyoruz. Tamamı peşinatsız. Üstelik 24 ay. Üstelik 2 yıl. Ya 2 yıl peşinatsız bir yer al. 2 yıl sonra arsanın, tarlanın, parselin başına git. Emin olun hiçbir şey yapmasak bile minimum %50 değer kazanır.
Evet.
Şans, kısmet, nasip her şey bugün burada şu saatte. Yıldız NTV ekranlarında. Peşinatsız arsa kampanyasını 2018 11 Mart'ında yaptık. 3 saatte 500 parsel tükendi. Ama ondan sonra bir salgın belası oldu. Ondan sonra toprağın ne kadar kıymetli olduğunu anladık. Şimdi şu anda şu dakika itibariyle ilk arayan 100 kişi peşinatsız kampanyadan faydalanıyor. 0212 450 10 24 veya 0533.
Evet, 714 14 WhatsApp hattımız.
Bakın o bölgede 250 metrekareyi 25 bine 27 bin liraya satılıyor zaten. Yarısı peşin yarısı taksit. 20 bin lira peşin paraya satılıyor zaten. Ama biz 833 lira 24 ay taksitle size peşin fiyatına taksitle yer satıyoruz. Şu an ekranlarda başında bizi izleyen çok kıymetli 100 kişi.
Sizler hemen acele edin. Şu saatte, şu dakikada arayın, isminizi yazdırın, hafta sonuna bırakmayın. Çünkü hafta sonu biliyorum burası 2-3 günde bitecek. Çünkü biz geçmişi biliyoruz. Bize inananlar, bize güvenenleri biz hiçbir zaman mahcup etmedik. Etmeyeceğiz de. 19.900 24 ay peşinatsız. 35.500 566 metrekare düşünün ya. 566 metrekare 35.000 peşinatsız. Bir şeyi peşin alırken taksitle almak için bir fark olur, bir şey olur. Kırklareli Pehlivanköy ilçesi, Pınarhisar ilçesi, Babaeski ilçesinde, mahalle ve köylerinde tüm yerler yerleşime yakın, tüm yerler emsal fiyatlarının altında bile peşinatsız sunuyoruz. İstanbul'a, buraya, merkez ofisimize 162 kilometre uzaklıkta bir yer. Kaçırmayın, kendi memleketimizde böyle fiyatlara yer yok. İnanın şöyle düşünün, 5 sene sonra 10 sene sonra aldığınız bu yer, samimiyetimle söylüyorum, 200-300 bin liraya siz bile satmayacaksınız. Şahsım ve tüm ekip arkadaşlarımla ilk 100 kişi burada görmek istiyoruz, burada bekliyoruz. Kaçırmayın diyoruz. Son kez telefonlarımızı verelim.
Son kez ilk 100 kişi peşinatsız arsa alacak. Efendim toprak sahibi olacak. İsteyene 250 metrekare, isteyene 566 metrekare. Ve hemen son saniyeler, son dakikalar 0212 450 10 24 0533 714 14.